Genel Havacılık Üreticileri Derneği 2021 yılının 9 aylık uçak ve helikopter teslimatlarında yükseliş olduğunu açıkladı. Ocak-Eylül 2021 dönemindeki uçak satışları 2020'nin aynı dönemine kıyasla %10,2 artışla 1690 adede ulaştı. Yapılan uçak satışlarının değeri ise %13 artışla 11,9 milyar dolardan 13,4 milyar dolara çıktı. Kuzey Amerika 1184 adet satışla ilk sırada yer alırken Avrupa 439 adetle ikinci, Güney Amerika ise 54 adetle üçüncü oldu. İş jetlerinde Kanadalı Bombardier 4 milyar dolar değerinde 82 adetlik satışla öne çıkarken, ABD'li Gulfstream 4,1 milyar dolarlık 80 adet uçak teslimatı yaptı. Brezilyalı Embraer 690,5 milyon dolarlık 54 iş jeti satışı yaparken, bir başka önemli imalatçı Fransız Dassault 316 milyon dolarlık 6 teslimat gerçekleştirdi. 2021'in ilk 9 aylık döneminde helikopter satışları %23,8 artışla 541 adede ulaştı. Helikopterlerin satış değeri ise 2020'ye göre %37,8 arttı ve 1,8 milyar dolardan 2,4 milyar dolara yükseldi. Airbus Helicopters 1,1 milyar dolarlık 180 helikopter teslimatı yaparken, Robinson Helicopter 178 adet için 109,3 milyon dolarlık fatura kesti. Berlin 414,7 milyon dolarlık 100 helikopter satışı yaptığı ilk 9 ayda, Leonardo ise 640,6 milyon dolarlık 66 helikopter teslim etti.